Başar Cander konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Pandeminin yoğunluğu bitmeden bir de bu sahte içki yoğunluğu başladı. Nasıl bir ortam var? Nasıl engellenecek sorusunu da soracağım ama ilk olarak neler yaşıyorsunuz şu anda?
Yani gerçekten bu mevsimsel bir salgın gibi belli dönemlerde pik yapıyor ve bunu artık alıştık biz böyle e, ara ara e, bu zehirlenmeyle karşılaşmaya. Ve maalesef şu anda birçok acil serviste kırmızı alan dediğimiz özellikle hayati fonksiyonları tehlikede olan hastaları takip ettiğimiz yerlerde e, en çok bizi meşgul eden hasta grubu maalesef bu sahte alkol, yani metanolla olan zehirlenmelerle başvurular. Bunlar şu anda gerçekten hem acil servislerde önemli bir e, kısmı te- e, oluşturuyor hastaların, hem de çok ağır seyrediyor ve bunların müdahaleleri çok daha zor oluyor, çok daha vakit alıyor ve sizin de haberde bahsettiğiniz gibi ölüm oranları da oldukça yüksek bir zehirlenme. E, dolayısıyla bizim şu anda karşılaştığımız belki en ağır hasta grubu bu metil alkol zehirlenmeleri bugünlerde hemen bütün acil servislerde. Birçok ilde de bunu görüyoruz.
Daha önceki yıllarda da daha fazla oluyordu ama son beş altı yıldır, yedi yıldır daha sık görmeye başladık. Özellikle de işte böyle bayram sonrasında ya da yeni yıl yaklaşırken daha fazla görüyoruz. Ne gibi vakalar geliyor? Daha çok ölümcül vakalar mı? Bunun tehlikesi nasıl? Bunu bir açıklar mısınız bize? Çünkü işte kör olanların haberini de çok yapmıştık.
Evet, şimdi metil alkol aslında üç dönemde bulgu veriyor. Bu yüzden de ilk dönem bulguları oldukça hafif, daha doğrusu fark edilmeyecek gibi oluyor ve etil alkola benzer bir e, hani tat ve e, işlev görüyor. E, dolayısıyla ilk dönemde bunu a, at, e, anlamak mümkün olmuyor. Ama genelde hastaneye başvuranlar ikinci dönem veya üçüncü dönem hastalar oluyor. İkinci dönemde bu bahsettiğimiz e, ilk dönemden sonraki süreçte e, mesela bulantı, kusma, e, baş dönmesine ek olarak e, özellikle göz bulguları eşlik edebiliyor. Çünkü bu metil alkol özellikle göz sinirine e, ayrı bir afinitesi var. Yani orayı özellikle etkiliyor ve bu yüzden de hani diğer organlar çok etkilenmeden göz bulguları ortaya çıkabiliyor. Yani ayakta bir hastada da göz bulguları ortaya çıkabiliyor. Ama alınan miktara ve metil alkol, etil alkol arasındaki orana bağlı olarak e, sıfır virgül bir mililitresi bile çok tehlikeli olabiliyor. Yani çok az bir alım, bir yedi mililitre bir metil alkol alması bile ciddi bir organ hasarına sebep olabiliyor. Ve organ hasarına sebep olduktan sonra, yani bu üçüncü evrede gelen hastalarda multi organ yetmezliği dediğimiz çoklu organ yetmezliği, bu akciğeri etkiliyor, beyni etkiliyor, böbrekleri etkiliyor, kalbi etkiliyor ve bu çoklu organ yetmezliğini de e, maalesef hastaların kaybı takip edebiliyor. Tedavisi de oldukça güç, bazen yüz güldürücü sonuçlar alsak bile çoğunda hastaları kaybedebiliyoruz. Bize ayaktan başvuru olabiliyor.
Yani erken dönem almış, baş dönmesi var, bulantı, e, kusması var, ishali var. İşte bu hasta grubunda özellikle hani hikayeyi iyi sorgulamak gerekiyor. Yani böyle bir alım ihtimali var mı? Çünkü o zaman tanıya daha rahat ulaşabiliyoruz. Ama ağır dönemde zaten e, kendini belli eden bir zehirlenmeyle karşı karşıya kalıyoruz.
Hocam şimdi bazı kategorilere ayıralım. Siz az önce bölge bölge dediniz. Birinci bölge, ikinci bölge. Nedir bu bölge dediğiniz? İşte içilen şeyin, içkinin e, miktarına göre mi bu? Yoksa işte bugün içildi, iki gün sonra bir daha içildi mi? Böyle mi anlamalıyız bunu? Çünkü e, bunu kullananlarda bilmeyerek kullananlar var. Yani bunu kaçak yolla satan yerlerden. E, diğer taraftan kendisi yapıp kullananlar var. E, diğer taraftan yapanın bir arkadaş tavsiyesiyle kullananlar var. Hepsi riskli. Bu riskleri bir değerlendirelim. O bölgeler neler?
Maalesef şimdi bölge değil de e, şey diyelim, e, dönem diyelim. E, bu dönemler ilk başta altıncı saatten itibaren daha fazla bulgu göstermeye başlıyor ama bu metil alkol, etil alkol genelde karışık oluyor. Ve metil alkol ne kadar fazlaysa o kadar erken bulgu veriyor.
Hmm.
Ama bu erken dönemde altı on iki saate kadar bir bulgu vermeyebilir. E, o altı on ikinci saatten itibaren bulgular başlıyor. İkinci dönem, sessiz dönem dediğimiz dönemde ise bu e, şikayetler on ikinci yirmi dördüncü saate kadar, e, on ikinci saatten başlayıp yirmi dördüncü saate kadar sürebilir. Ve burada diğer bulgulara ek olarak özellikle göz bulgularının, bunlar neler oluyor? Mesela ilk başta ışığa karşı bir hani ışığa adaptasyon sürecinde bir zorlanma, bulanık görme ve bunu takiben de tamamen.
Hocam bahsettiğiniz süreler çok uzun süreler olduğu için alkolün de tesiriyle anlaşılmayacak bir durum aslında bu, değil mi?
Tabii şimdi şu anlaşılmasının iki yöntemi var. Birincisi yanlışlıkla veya bilerek, işte hani nasıl olur? Ee, mesela dış, sizin bahsettiğiniz gibi evde hazırlanmış birini almıştır. Ya da işte aldığı yerde bununla ilgili bir entoksikasyon hikayesi duymuştur. Bu şekilde ilk başta farkına varılabilir. Ama eğer bunlar bilinmiyorsa ilk başta farkına varmak çok zor. Yani ilk başta hani sahte alkol olduğunu bilmiyor. Aldı, kullandı. İlk altı saat bulgu vermeyebilir. Tamamen etil alkol gibi, yani normal bir alkol gibi hissediyor.
Yani bunun renginden, tadından da, içiminden, lezzetinden, herhangi bir şeyinden de e, anlaşılması mümkün değil.
Zaten ölümler maalesef şimdi tabii etil alkol, metil alkol karışımı önemli ama bu metil alkolün kendine özgü bir tadı, kendine özgü bir kokusu, rengi yok. Dolayısıyla e, etil alkol aldığını zannederek metil alkol, yani içtim ben, aha bu sahteymiş, yanlışmış diye anlayamıyorlar. O yüzden de zaten geç bulgular bu ölüme sebep olmasının bu kadar yüksek Ölüm oranlarının olmasında bu çok önemli bir faktör. E, çünkü çok geç başvuruyorlar. Komada başvuruyorlar. E, komada başvurduktan sonra bunların geri döndürülme ihtimali çok yüksek olmuyor maalesef. E, çok ağır bir zehirlenme. Onun için öncelik tedbirlere yönel, yönelik olmalı. Yani zehirlenme ağırlaştıktan sonra müdahalelerimiz yetersiz kalabiliyor. Bu yüzden özellikle koruyucu tıp devreye girmesi, halk sağlığını koruyu, koruyucu tedbirlerin alınması daha önemli. Tabii burada vatandaşın bilinçli olması lazım. Çünkü neden? Hemen her yıl sizin de e, vesilenizle bu haberleri yapıyoruz ve insanların öldüğünü anlatıyoruz. Artık o konuda biraz daha duyarlı davranmak gerektiğini vatandaşımız da bu bilinci a, e, sağlayabilmeli kendisi.
Yani bunun tedbiri bunu içmemek.
Kesinlikle, yani tamamen güvenli olmasını bildiği yerden tüketmek gibi bir alternatif buna koruyucu olabilir. Ama yok evde yaptığı, ama şimdi haberlerde de söylüyorsunuz. Yani bunu ayırt etmek çok zor ve eğer bunu üretip satıyorlarsa e, işte güvenilir yerden alma önem kazanıyor. E, ama üreticiler için de bir sözümüz var. Yani insanlara e, bir nevi zehir satıyorsunuz ve zehir satmakla kalmıyorsunuz. Onu zehirlemiş oluyorsunuz. Yani dışarıda birilerine e, ateşle silah etmek gibi bir şey bu. Yani insanları öldürmekle aynı manaya geliyor. Bu konuda gerçekten çok e, kötü bir e, durumla karşı karşıyayız.
Hocam son soru şu. İşte pek çok kategoriden bahsettik ya. Bilenler var, bilmeden alanlar var, işte e, farklı yerlerden alanlar var. Dolayısıyla size hangisi daha fazla geliyor? Yani kendisi mi üretmiş, yoksa birinden bir tavsiye üzerine arkadaşından, eşinden, dostundan mı edinmiş, yoksa bilmeden bir tekel bayinden mi almış bunu? İkinci sorum da hani dediniz ya e, bazı e, bölgeler, bazı dönemler var. Bu dönemlerden sonra geliniyor. Genelde geç dönemde e, rastlanıyor diye. E, Onu fark ederek mi geliyor? Alkolden olduğunu bilerek, sahte içkiden olduğunu bilerek mi geliyor? Yoksa onun da bile farkında değil mi artık?
Şimdi burada öncelikle birinci soru için şunu söyleyeyim. Yani e, bu oran e, birbirine yakın. Yani evde üretilen de olmuş olabiliyor. Dışarıdan satın almış olanlar da oluyor. Dışarıdan satın almış olanlar daha ağır seyrediyor. Dışarıdan satın almış, o şekilde üretilmiş olanlarla gelenler daha ağır bir tabloyla geliyorlar. E, evde üretenler muhtemelen hani e, daha dikkatli o, oldukları için, yani hani kendi biliyor evde ürettiğini, bir yanlışlık olabileceğini. Dolayısıyla bunlar biraz daha erken gelebiliyor. Mesela sadece göz bulgularıyla gelenler var. Ben şimdi hastaneden geldim. Gerçekten hem göz bulgularıyla gelen böyle bir hastamız vardı, hem de solunum cihazına bağladığımız koma halinde bir hasta vardı. Çok kötü bir hastaydı o. Şimdi bu e, ikinci grup daha çok böyle satın alanlar e, olarak görünüyor. Bunun da mevsimsel bir E, pik yaptığını zaten e, haberleri veya e, süreci takip edersek biliyoruz. Örneğin şimdi niye pik yapıyor? Çünkü yılbaşı yaklaştı. E, yılbaşı yaklaşınca genelde bu üretim artıyor. Tabii yılbaşı olmadan tüketenler böyle e, ya da piyasaya bağlı olarak o dönem üretildiğinde bir pik yapıyor. Yani ne zaman üretildiyse ona bağlı da bir pik yapmış olabiliyor. Ama mevsimsel olarak daha çok böyle içkinin daha çok tüketildiği zamanlara yakın. Bir de burada bir özellik de var. Özellikle e, ülkemizde bulunan e, ve yabancı uyruklu diyebileceğimiz e, kişiler bunlardan daha çok etkileniyor. Yani hastalarımızın birçoğu yabancı uyruklu olabiliyor. Bunlar herhalde e, evde üreten kesim de olabilir veya işte onlar bu işin ciddiyetini de bilmiyor. E, yabancı uyruklu hastamız çok fazla. Özellikle böyle e, hani nasıl desem Türkiye Cumhuriyetler, Türkmenistan veya o çevreden gelen hastalarımız da e, bu konuda bağlı olan ve e, çoklu organ yetmezliğine girdi, giren birçok hastayı kaybetmek durumuyla karşı karşıya kalacağız. Bu sayı epey artacak gibi görünüyor bugünlerde.
Peki, çok teşekkür ederiz hocam yayına katkı için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Profesör Doktor Başar Cander bizlerle birlikteydi. Hakikaten sıkıntılı bir konu. Her gün manşet atıyoruz. Ne yazık ki aldığımız bilgiyi de atmaya devam edeceğiz. Anlaşılır.